Merhabalar canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni sorarsanız ben de gayet iyiyim. Güzel bir açılımla, günün ilk açılımıyla sizlerle birlikteyim. Umarım her şey yolundadır. Güzel bir hafta, güzel bir süreç hepimize diliyorum. Mayıs'ın son haftasından herkese sevgiler gönderiyorum. Evet, kolektif bir açılım yapmaya geldik. Her zaman olacağı gibi tabii ki kolektifin en yüksek halinde olacak şekilde zamansız zamana niyetleneceğimiz bir açılım olacak. Yani bana ve videoma ne zaman denk gelirseniz almanız gereken mesajınız var demektir. Beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Açılımlarımın her biri kolektif açılım. Sizler hikayenize uyanı alıyorsunuz. Uymayanları da değişip dönüşmesi için evrene geri iade ediyorsunuz. Bireysel tarot danışmanlıklarımız ve enerji çalışmalarımız için yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanımıza yazarak randevu oluşturabilir, ilettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde bakım yaptırabilirsiniz. Ben tabii ki kanalıma abone olan, videolarımı beğenen ve emeğime saygı duyan bütün gönül dostlarıma niyetliyim. Sizler de bu niyetlerimize dahil olmak, emeğimize saygı göstermek ve bizlerle sevgi paydasında buluşabilmek için bunları ücretsiz bir şekilde yapabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, harf kesen burada sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin adında veya soyadında harf bulmaya çalışacağız. Harflerimi tabii ki totem olsun diye alıyorum. Çıkabilir, çıkmayabilir. Sizler niyetlerime dahilseniz beni gönül rahatlığıyla dinleyebilirsiniz. Evet, bugünün harfleri. İlk harfim S ya da Ş harfi. İkinci harfim Bursa'nın B'si. Üçüncü harfim Paris'in P'si. Dördüncü harfim Kastamonu'nun K'si. Beşinci harfim Edirne'nin E'si. Altıncı harfim Fransa'nın F'si. Yedinci harfim U ya da Ü harfi ve son harfim bir tane daha Edirne'nin E'siydi canlarım. Evet, bugünün harfleri bunlardı. Uyumlandıklarınızı sevgiyle alıp kabul edebilirsiniz. Harflerimiz kimlere uyumlanmış? Şöyle bir yorumlara sabitlerseniz ben de bir görmek isterim. Evet, sizlerle günün işaret mesajını alarak bir başlayalım bakalım. Bugünün işaret mesajı neymiş? Evet, der ki düşmanlıklar. Ve şöyle diyor, dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yaradan'dan, pardon, dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat dedi. Peki bir de sizlerle günün romantik aşk mesajını alalım.
Romantik aşk mesajımız bugün bize ne der? Önce kendini sev dedi ve şöyle diyor. Öz saygınız sizi her zaman karşınızdaki kişinin gözünde daha çekici kılar dedi. Evet, o halde sizlerle aklınızdaki kişiden birkaç cümle alalım. Bakalım anın enerjilerinde karşınızda olsa size ne söylemek isterdi derken bir tane kendini attı bile. Bu aralar çok işim var, kendime ayıracak vaktim bile yok. Sana gelmeyi çok düşündüm. Seni sevmiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim. Sana çok aşığım. Benim hayalim sensin dedi. Zaten seni sevmiyorum derken devamında hiçbir şey düşünemiyorum. Yolumu kaybettim de geliyor. Sonra aşığım dedi. Aslında sevgisi var ama gerçekten kaybolan bir aklımızdaki kişi var. Çünkü mutsuz. Mutsuzum. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum. Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm diyor. Kişi çok fazla kafa karışıklığı ve çok fazla mutsuzluk içerisinde ilerliyor diyebiliriz. Peki kişinin ilk önce güncel enerjilerine bir bakalım. Hangi enerjilerde şu anda aklınızdaki o kişi? Şimdi canlarım, aklınızdaki kişi bir salıverme ve akıntıya kapılıp gitme enerjilerindeymiş. Yani böyle e, işte nasıl diyeyim, hareket etmeyeyim, aman bir şey yapmayayım, aman her şey sıradan kalsın, aman çaba sarf etmeyeyim, aman bir şeylerin peşinden koşmayayım dediği enerjiler varmış. Sürekli su akar yolunu bulur, akıntıya kapılıp gideyim, zaman beni, süreç beni nereye götürürse orada ilerleyeyim diyen bir karaktermiş.
Ama kişinin gördüğü belki bazı rüyalar, kişinin aldığı belki bir takım işaretler bazı konularda farkındalık yaşamasına ve bazı konularda kendini bulmasına vesile olmuş gibi gözüküyor. Kişi daha çok katılım göstermek, daha çok bir şeylerin peşinde koşmak, üzerine düşen vazifeleri ve görevleri yerine götürmek, en azından geri çekilmek yerine katkı ve katılım göstermesi gereken her süreçte adıma ve eylemselliğe geçme niyetine girmiş gibi gözüküyor. Artık öyle yan gelip yatmak yok. Hayatında artık hareketlilik, artık atılım, artık katılım göstermem gereken süreçlerim var. Çünkü kişi karşısına çıkan bu bu süreçler yüzünden karşısına çıkan bolluğunu ve bereketini de kaçırmış. Belki ayağına gelen bütün fırsatları tepmiş, görmezden gelmiş, belki düzeltememiş. Atılım göstermem gerekiyor ve bu süreçte e, çok üzüntü yaşıyorum diyor. Çok fazla e, seçenekleri değerlendiremedim. Çok fazla üzerime düşen vazifelerimi ve görevlerimi ya da yapabileceklerimi, yapmam gerekenleri bir türlü açıkçası yapamadım. Bu da bende şu anda büyük bir üzüntü ve büyük bir mutsuzluk yaratıyor dediği bir süreci var. Kişinin bir diğer güncel enerjisine baktığımızda gerçekten bu durumların kaygı getirdiğini söylüyor. Çok salmış. Hayatını, geleceği, çok fazla ilişkisini sıradanlaştırmış. Hiçbir sorumluluk yok, hiçbir emek yok, hiçbir çaba yok, üzerine düşen vazifeleri yerine getirmek yok. Sıradan bir hayat, rahat bir hayat, relax bir hayat, şeylerin peşinden koşmadığı, üzerine düşmediği bir hayat. Bunlar da kişinin sıkıntı yaşamasına ve gelecek şu anda kaygısı kurmasına vesile olduğunu söylüyor. Şu anda kesinlikle içinde bulunduğum bu durumlarla ilgili hoşnutsuzluk ve mutsuzluk içerisinde ilerlediğini söylüyor. Ee, kişinin bir diğer gündemine baktığımız zaman e, bazı sebepler nedeniyle e, kendisine olan saygısını bile kaybettiğini, kalbini kırdığını ve etrafındaki insanların da kalplerini kırdığını söylüyor. E, kişi bu süreçte çok stratejik yaklaşmış. Yani çok kontrol bende olsun. Sorumluluk bende, kontrol bende, her şeyi ele avuca alayım, her şey benim istediğim gibi, kafama koyduğum gibi ilerlesin, ben nasıl istiyorsam aman kontrolümün dışından çıkmasın deyip kişi stratejiler yaptı. Bu konularla ilgili çok fazla saman altından su yürüttüğü süreçler olmuş ve diyor ki aslında bunlar tamamlanmamıza engel oldu. Ben strateji yaparak tamamlanmamı engelledim dediği gündemi söz konusu. Ee, artık kişi bu süreçte iyice dinlenip enerjisini toplayarak yeniden hayal edebileceği ve çok güzelliğe kavuşmak istediğini söylüyor. Ee, başlarda evet biraz zorlanabilirim. Bu kontrolcü yanıma bırakmam, üzerimdeki o stratejiye atmam. Ama bunun üstesinden elbet geleceğim.
Ee, ama biliyorum ki tabii bu süreçte tabiri caizse başımı kaşıyacak zamanım bile olmayacak. Ee, bu süreci toparlamakla yatıp bu süreci toparlamakla kalkacağım. Ee, ve aklımdan tabiri caizse başka bir düşünce de geçmeyecek. Çünkü çok fazla buna dair kaygı, endişe çalıştırdım dediği süreci söz konusu. Ee, kişi artık kendi değerinin farkına varmak istediği, ee, ne hak ediyorsa, ne görmek istiyorsa etrafındaki insanlara da onu vereceğine ve en önemlisi de artık bu gereksiz tartışmalardan bana e, zarar verecek ortamlardan uzaklaşmak istiyorum dediği gündemi söz konusu. Bu kişinin para konusunda gelecek kaygısı çok fazla var diyebilirim. E, ailecek belki bir süredir sıkıntı içerisindeler. Ama parayla ilgili bolluk ve bereket, atılım gösterirsem, hareket gösterirsem e, çözülecek dediği, elime geçecek bir para var ve bu parayla da borçlar, sıkıntılar ortadan kalkacak dediği gündemi de söz konusu e, diyebiliriz. Kişi şu anda enerjilerinde hayatının ikiye bölünmüş olduğunu düşünüyor. Bir tarafta kavgalar, kendinden kavgalar, karanlıklar, kaygılar, kalabalıklar var. Diğer tarafta yalnız kendi ve kendisiyle olan dünyası var. Ee, artık o kendi kaygı ve kavga ettiği taraflarla ilgili çözüm bulmalı. Bu çözümler, çözümlerle beraber tartışmaları bu dönemde bitirmesi gerektiğini ve bu süreçte de iyileşmesi gerektiğine inanıyor diyebiliriz. Evet, bu kişinin şu anki gündemi bu şekildeydi. Peki, aklınızdaki kişi ne düşünüyor şu anda sizinle ilgili? Neler düşünüyor ve neler hissediyor diyelim. Kupa şövalyesi, para sekizlisi, para dokuzlusu, kılıç dörtlüsü, joker, kupa dokuzlusu. Şimdi canlarım açılışı kupa şövalyesi ve e, iletişimle yaptık. Kişi demek ki artık duygularını belli edecek bir hareket ve bir iletişim içerisine geçmeyi düşünmüş gibi gözüküyor.
Hmm. Şimdi şöyle söyleyeyim canlarım. Kişi duygularının aslında olduğunu ve bu duygularının, bu hissiyatlarının sunması gerektiğini, göstermesi gerektiğine inandığı. Bu süreçte sizin de iletişim aslında beklediğinizi ve kendisinin de iletişim kurması gereken süreçlerinin ve gündemlerinin olduğuna inandığı süreci söz konusu. Çünkü kişinin size karşı engelleyemediği çok fazla arzu ve isteği var. Size karşı kendini bağımlı hissediyor. Hatta kendimi geri tutmak istesem bile bir türlü bunu beceremiyorum, bir türlü bunun altından kalkamıyorum dediği bir süreci var gibi gözüküyor. Bu yüzden kişi ne kendini geri çekebiliyorum diyor, ne de duygularımdan vazgeçebiliyorum. Hissiyatlarımın ve duygularımın farkındayım ve, e, seninle iletişime kurmak, seninle hatta görüşmek çok güzel olacak dediği bir süreci var. E, kişi hayatındaki gerçekten kaoslar ve problemlerle çok fazla boğuştuğunu, bu kaosları ve problemleri ortadan kaldırabilmek için gecesini gündüzüne ka- kattığını, çalıştığını, belki maddi olarak çok fazla kayıpları vardı, maddiyatını sağlamaya çalıştığını, parasal yönden güçlenmeye çalıştığını ve kendi hayatı ve ilişkisindeki kara bulutların elbet dağılacağını, sıkıntıların elbet çözüleceğini ve kendisinin de refahlayarak, rahat bir nefes alarak bu kaoslardan ve bu sıkıntılardan güçlenerek, aydınlığa çıkarak kavuşacağını söylediği bir gündemi söz konusu. Ee, aslında aranızda ruh eşi olduğunu, e, ve ben de ruh eşimle beraberim, sen benim ruh eşimsin dediği bir süreci var. Ee, seninle aslında çok mutlu olduğum bir takım süreçlerim var. Bakma yalan, bakın iki kere yalan kartıyla alt alta geldi. Bakma yalan mı söylediğime, dürüst olmayan bazı durumlarla karşı mı geldiğime, sen benim gözümde çok güzelsin, sen benim gözümde çok güçlüsün, sen benim gözümde kendi kendine yetersin. Hatta rakiplerim var, e, girdiğin ortamda dikkat çekebilirsin. Bazen benim gibisinde ben de bile ne bulduğunu ciddi anlamda düşünüyorum diyor. Çok yalan söyledim, çok dürüst olmadım, çok sana maske taktığım süreçlerim oldu. E, hatta seninle çok mutlu olsam bile arada daha iyisini bulup bulamayacağım düşüncesi aklımdan geçmiyor, geçiyordu, itiraf etmeliyim. E, bu düşünceler benim kötü biri olduğumu göstermez. E, sadece aşk hayatımın çok hareketli olmadığı ve az sayıda ciddi ilişki yaşadığım için tam olarak emin olamamıştım. Birine bu kadar kapılmak neydi, birine bu kadar aşık olmak neydi, bir türlü açıkçası bunu bilememiştim. Bu yüzden Artık bu ilişkiye tamamen inanıyorum. Ee, önümüzdeki süreçlerde de sana beklemediğin anda büyük bir e, adım atarak zor bir anında, zor bir sürecinde yardıma ihtiyacın olduğu noktada sana aslında gelmek istiyorum dediği bir düşüncesi de söz konusu diyebilirim. Kişi uzun zamandır geri çekilme ve inzivaya çekilme süreçlerinden geçmiş. Ee, bu inzivai ve geri çekilme süreçlerinde üzüntü ve keder dolu bir dönemden geçtim. Kalp kırıklığı yaşadım, mutsuz olduğum süreçlerim oldu. Yüreğimden döktüğüm gözyaşlarım oldu. Ama kalpten kalbe e, sohbet, kalpten kalbe e, birbirimizi hissettiğimiz, birbirimizin yüreğinden geçenler, duygularından geçenler bir noktada birbirimize ben iletildiğini ve hissedildiğini de hissediyorum dediği gündemi söz konusu. Kişiye yaşanan bu ayrılık, yaşanan bu geri çekilmeler, kişi de yüreğinden döktüğü gözyaşları ve ciddi bir mutsuzluk enerjisi saçtığını da düşünüyor diyebilirim. Şimdi kişinin düşüncelerinde ve duygularında bir affedilmek var ya da affetmek var. E, sıfırdan başlayabilmemiz için birbirimizi affetmeliyiz ya da affetmeni beklemeliyim. Eğer bunu sağlayabilirsek, bunu yapabilirsek seninle sıfırdan başlayabiliriz. Bunu yapabilirsek ilişkimiz bu defa kale gibi sağlam, kararlı, güçlü ve istikrarlı bir şekilde ilerleyebiliriz. Sana düşkünlüğüm var, sana sevgim var ve gerçekten bu sevgiden eminim. Artık aramızdaki bütün şüpheleri ortadan kaldıracağım diyor. Ee, kişinin duygu ve düşüncelerinde belki asla olmayacağını düşünüyorsun. Ama hayal ettiğim şey benim için kavuşmak. Belki olmayacağını ben de düşünüyorum. Senin de belki bana asla şans vermeyeceğini düşünüyorum. Ama bunun için gerekli planları yapmaya çalışıyorum. Evet, parasal konularda sıkıntılarım da var ama para konusunda sıkıntılarım da kısa vadede çözülecek. Çünkü ya çok yoğun çalışıyorum, yok yok ya çok ek işler yapıyorum. Bir noktada hayatımı idame ettirmeye çalışıyorum. Yani bir fırsatla kazanacağım ek gelir benim e, hayalime ulaşmama vesile olacak. Güzel günler hayal ettiğim e, zamandan da yakın, buna inanıyorum. E, ve bunu yakında sen de anlayacaksın dediği bir düşünce içerisinden geçiyor. Şimdi aranızda çok hoş olmayan bir takım durumlar yaşandığını ama çok da büyütülmemesi gerektiğini, herkesin başına gelebileceğini, aslında çoğu insanların da ilişkilerinde bu tarz sıkıntılar ve problemler yaşadığını düşünüyor.
Evet, bu ilişkide belki sana çok yük oldum. Maddi olarak da belki sana çok yakın oldum. Ee, bu yüzden belki iyi niyetini su-, suistimal ettim. Bu yüzden belki sana adım atmadım. Sana gereken eylemi göstermedim. Bunun için zaten bir suçluluk duygusu içerisindeyim, kabul ediyorum. Yani böyle davranarak, dürüst olmayarak ya da işte bir şeyleri yoluna koyamadan sana menfaat ve çıkarlarım doğrultusunda yaklaşarak suçluluk içerisinde olduğumu, yani bunun suçluluğunu duyuyorum. Ve bu konuda şifalanmaya ve bu kötü günleri hayatımızda temelli kapatmaya ihtiyacım var diyor. Şu aralar hayatımın yoğunluğuna kaptırdım kendimi. Ee, birbirimizle ilgilen, ilgilenemiyoruz. Bu yüzden birbirimizden aslında bir noktada uzağız. Aslında bu durum biliyorum ki beni rahatsız ettiği kadar seni de rahatsız ediyor. Ama ikimiz de birbirimize adım atmıyoruz. Sen benden adım bekliyorsun. Bir noktada ben senden adım bekliyorum. Ama sen adım atmazsan ben adım atacağım. Çünkü bu durumu düzeltmenin zamanı geldi artık diye düşünüyorum. Ee, bu adımı attığımdan sonrasında ise tekrar yakınlaşacağız ve aramızdaki soğukluk geçecek. Buna inanıyorum dediği bir süreci söz konusu. Ee, kişinin aynı zamanda aileyle ilgili mevzulara kafasını meşgul eden durumları olduğunu da savunuyor diyebilirim. Kişinin çok fazla hayalleri ve geleceğe dair umutları, planları var. Bakma şu anda perde arkasına attığıma, çok fazla umudum ve hayalim sensin dediği duygu ve düşünceden şu anda geçiyor diyebiliriz. Evet, aklınızdaki kişinin size karşı duygu ve düşüncelerinde de bunlar hakimdi. O halde biz de ne diyoruz? Bize uyanları sevgiyle alıp kabul ettik. Çok şükür de öyle oldu. Uymayanları ve değişip dönüşmesi gerekenleri de sevgiyle evrene geri iade ettik diyelim. Bizlerden özel tarot danışmanlığı almak isteyen gönül dostlarımız, yorumlara sabitleyeceğimiz WhatsApp numaramız üzerinden asistanıma yazarak randevu oluşturabilir. İlettiğiniz dekontlara aynı gün içerisinde dönüş sağlatabilirsiniz. Yeni bir açılımda tekrar görüşünceye dek hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.